Evet sevgili arkadaşlar, bugün gene farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz comparative konusu. Comparative konusu ile ilgili örnekler vereceğim bu videomda sizlere. Hemen bu örneklere başlamak istiyorum aslında. High, higher, yüksek, daha yüksek. Örneğin Everest is higher than Kilimanjaro. Everest Dağı'nı görüyorsunuz, Kilimanjaro Dağı'nı görüyorsunuz. Ne diyor? Everest is higher than Kilimanjaro. Yani Everest, Kilimanjaro Dağı'ndan daha yüksektir. Tall, taller. Linda ve Caroline diye iki arkadaş var. Linda is taller than Caroline. Linda, Caroline'den daha uzundur. Short, shorter. Caroline is shorter than Linda. Caroline de Linda'dan daha kısadır. Cold, colder. Erzurum ve Antalya'yı karşılaştırmışlar. Süper bir karşılaştırma olmuş. Erzurum is colder than Antalya. Erzurum Antalya'dan daha soğuktur. Cheap, cheaper. Yellow car is cheaper than red car. Sarı araba kırmızı arabadan daha ucuzdur. Tabii ki yani kırmızı araba spor araba zaten. Sarı araba bildiğiniz vos vos. Large, larger. Picture A is larger than picture B. A resmi B resminden daha geniştir diyor. Görüyorsunuz iki tane kabağı karşılaştırmışlar. Rude, ruder. The woman is ruder than the man. Kadın adamdan daha kaba. Görüyorsunuz biraz daha fazla bağırıyor sanki resimde. Slim, slimmer. Zayıf, daha zayıf. Osman is slimmer than Ahmet. Görüyorsunuz Osman Ahmet'ten daha zayıf. Hot, hotter. Antalya is hotter than Erzurum. Antalya Erzurum'dan daha sıcaktır. Görüyorsunuz hot sıfatından sonra son harfi çift yazılıyor. Bu kuralı hatırlıyorsunuzdur. Sessiz, sessiz, sessiz ile oluşan sıfatlarda ya da biten sıfatlardan sonraki harf çift yazılıyordu. Happy, happier. George is happier than Tom. George Tom'dan daha mutlu görünüyor. Evet, biraz daha fazla gülüyor. Bakın Tom da ağlıyor. Buradaki kuralımız neydi? Sonu Y ile biten sıfatlarda gençler, eğer Y'den önceki harfimiz sessiz ise Y düşüyordu. IR eki getiriyorduk. Ugly, uglier aynı kurala ait. Timmy is uglier than Tommy demiş mesela. Yani Timmy Tommy'den daha çirkindir.
Expensive, more expensive. Geldik uzun sıfatlara. Uzun sıfatlarda biliyorsunuz er eki yoktu. More takısı getiriyorduk sıfatın önüne. Mesela green car is more expensive than yellow car. İşte yeşil araba sarı arabadan daha pahalıdır. Beautiful, more beautiful. Beren Saat is more beautiful than Hande Yener demiş mesela örnek olarak. Stubborn, more stubborn. A goat is more stubborn than a donkey. İşte bir keçi eşekten daha inatçıdır. Biliyorsunuz gençler, irregular adjectives'ler vardı. Yani düzene uymayan, kurala uymayan düzensiz sıfatlar vardı. Good bunlardan bir tanesiydi. Good ne oluyordu işte? Better şeklinde yazılıyordu komparatif olarak kullanılmak istendiğinde. James is better than Ian in maths. James matematikte Ian'dan daha iyidir. Bad de aynı şekilde irregular adjectives'lerden bir tanesiydi. Bad, worse şekline dönüşüyordu. Ian is worse than James in maths. Ian matematikte James'ten daha kötüdür.